Elifçe lezzetli tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır, içi yumuşacık, sofraların baş tacı olan ekmek tarifini vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyerek sizler de bu lezzetli ekmekleri evinizde yapabilirsiniz. Kanalıma abone olarak takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi yapımına başlayalım. Malzemeler: 2 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı yoğurt, 4 su bardağı un. Öncelikle ılık suyumuzun içerisine mayamızı ilave ediyoruz. Toz şekeri ilave ederek karıştırıyor. 2 dakika mayanın aktifleşmesini sağlıyoruz. Yoğurma kabımıza unumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Orta kısmında havuz oluşturuyoruz. Mayalanan ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Hamuru yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Hamurumuzun üzerini kapatıyoruz. Bir örtü yardımıyla sarıyoruz. Yaklaşık 1 saat dinlenmeye alıyoruz. Mayalanan hamurumuzu un serptiğimiz tezgahımıza alıyoruz. Yapacağımız ekmeğe göre şekillendiriyoruz. Ben küçük ekmekler yapacağım için hamuru 6 eşit parçaya böleceğim. Böldüğümüz parçalardan bezeler oluşturuyoruz.
Oluşturduğumuz bezelerin kenar kısımlarını ince olacak şekilde rulolar yaparak ekmek şekli veriyoruz. Hazırladığımız ekmekleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine alıyoruz. Üzerine nemli bir bez seriyoruz. Tepside mayalanması için yaklaşık 30 dakika bekletiyoruz. Mayalanan hamurların üzerine çırpılmış yoğurt veya su sürüyoruz. İkisinde de aynı sonucu alıyoruz. Keskin bir bıçak veya jilet ile üzerine kesikler atıyoruz. Isıya dayanıklı kaplarla fırınımızın içerisine su koyuyoruz. Buhar sayesinde ekmeklerimiz yumuşacık olacaktır. 210 derecede ekmeklerimizin üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Üzeri kızaran, kabuk bağlayan ekmeklerimizi fırından çıkarıyoruz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra ekmeklerimizi dilimliyoruz. Dışı çıtır, içi yumuşacık, lezzetli ekmeklerimiz tüketime hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sofranıza lezzet katmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.